Hiç kuşkusuz nefret kapsamında değerlendirilecek fikirlerin çoğu hukuki olarak suçlaştırılmanın ötesinde ahlaki olarak kınanmayı hak eder. Ancak bunu tespit etmek başkadır. Hukuki kural önermek, normatif bir düzenleme önermek başka. İş ikincisinde geldiğinde, yani ikinci kısmına geldiğimizde bir insan hakları savunucusunun temkinli olması için çok sebep vardır. İnsanların soyu, sopu, etnik kimliği, kökeni, inancı dolayısıyla ötekileştirilen, onları ötekileştiren, ahlak dışı fikirlere duyulan tepkiler, haklı tepkiler, ifade özgürlüğünün kısıtlanmasına ilişkin bir gerekçe olmamalıdır ya da ilave bir kısıtlamaya gerekçe teşkil etmemelidir. Bu kapı bir kez açıldığında onun mantıksal sonuçlarının nereye kadar uzandığını da göz önüne almak gerekir. Bir kişinin ifadesinin veya eyleminin ardındaki motivasyonu asla bilemeyiz der Melissa Suarez. Bu yüzden de suçun ardındaki düşünceyi cezalandırmaya yönelik yasalar özgür toplumda tehlikeli ve uygunsuzdur. Liberal ve daha aslında liberal gelenek içinde daha liberteryen bir çizgiden yapılan eleştiriden söz ediyorum. Nefret suçları, affedersiniz, nefret söylemi kategorisine. Aslında nefret suçlarıyla ilgili olarak da benzer bir sıkıntıdan söz etmek mümkün.